Evde frigo kökten yetiştirdiğim çilek fidelerimi artık bahçeme dikiyorum. Hadi izleyelim. Çilekleri dikeceğim yatağa son katman olarak sebze toprağı ve kokopit atmıştım. Dikim için yerimiz hazır. Bu yatağa elli kök çilek fidesi dikeceğim. Önce fideleri diziyorum. Kenarlara daha yakın dikeceğim. Çünkü çilekler büyüyünce yataktan aşağı sarksınlar, toprağa değmesinler. Fideleri vakum saksıdan çıkarıp köküne doğal köklendirici sıkıyorum. Ve açtığım yuvaya gömüyorum. İki sıra arası yirmi beş santim, iki fide arasını yirmi santim bıraktım. Tüm fidelerimi bu şekilde dikiyorum. Fideleri dikince can suyunu verdim ve işlem tamam. Çilek fidelerime malç ve damlama sulama sistemini sonra yapacağım. Merak ediyorsanız takipte kalın.